Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih. Bu sizlerle beraber çok çılgın bir o kadar manyak bir o kadar salak bir videoda karşınızda arkadaşlar. Evet, bildiğiniz üzere uzun bir sürede ortaları yoktum. Bunun nedeni, bunun en büyük nedeni bazı arkadaşlar başıma bazı musibetler geldi. Bilgisayarım bozuldu. Video çektim, montajlayamadım. Bazı sıkıntılar yaşadım arkadaşlar. Bu yüzden kanala yaklaşık bir 2-3 haftadır video atamıyorum. Bunun için sizden çok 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 özür dilerim. Beni affedin. Affınıza sunuyorum. Su. Aman be. Öf işte neyse, affedin işte. Her neyse arkadaşlar, evet, uzun süredir ortada yoktum. Bu süreç içerisinde bir ton canavar geçmiş çıkmış, yok bombaymış da yok şeymiş de yok o gelmiş bu çıkmış falan filan. Tabii bir süredir piyasada olmayınca arkadaşlar bu tür canavarların sayısı arttı tabii. <laughs> Bizden başka şu piyasada boss kesebilen oldu mu? Ben Traffic Light'ı öldürmüş adam. Ben. Her neyse arkadaşlar, yine saçma sapan bir karakterimiz çıkmış. İsmi neymiş bu karakterin ismi? Booba. Bak bak, Boba değil bak. Booba. Sen de söyle. Booba. Bu karakterimiz arkadaşlar garip böyle tüylü, yerden bitmiş şu boylarda böyle saçma sapan beyaz tüylü koalaya benzeyen, bir yandan da kutup ayısına benzeyen salak bir şey arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber onun Dip dipten 565. 730 aman ne katmanındaysa işte iksirini satın aldım. Böyle paket gönderdiler. Bugün sizlerle beraber bu iksiri içeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. O zaman lafı daha fazla gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi videomuza başlıyoruz. Ama videomuza başlamadan önce bu booba neymiş onu bir tanıyalım öncelikle. O yüzden şu paket açılımını boş ver. Evet arkadaşlar, şu anda booba oyununa adeta girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Böyle tipsiz suratsız, gerçek kulaklı, patlak gözlü bir şey arkadaşlar. Oyunun en sevdiğim kısmı, bakın şöyle mesela şeyine bakabiliyorum. Odanın nerede olduğuna, nasıl bir yer olduğuna falan filan bakabiliyorum. Oyunun en çok sevdiğim kısmı bu olması gerek. Burada aşağıda uykumuzun ne kadar geldiğini, ne zaman sıçması gerektiğini, ne zaman tıkınması gerektiğini ve bu ne bilmiyorum, basacağım. Ne bu? Ne oldu? Niye işlemiyor? Aa, bir şey gitti. Ha, yemek yemeye gitti. Tamam, evet arkadaşlar, bumumuzu bir tıkamamız gerekiyor. Bir tıkayalım önce bir. Al sana elma ye. Fakir. Ha, iki tane al. Al ye. Al, aferin. Al, al bunu da al. Al, al ye. Yesene oğlum. Lan oğlum ye. Ha, bak. Yemek bulduysan yiyeceksin. Dayak bulduysan kaçacaksın. Böyle. Tamam evet. Bu mumumuzu tıkadıktan sonra bir de şunu uyutalım mı? Al sen bir de uyu, senin uykun gelmiş. Bir de uyu. Tamam. Oğlum mum uyumaz. Çok vakit. Kalk lan kalk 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 lan kalk. Oğlum kalk kalk. Tamam vazgeçtim, uyuma sen. Sen uyuman 2 saat sürer şimdi. Ya bir de esniyor. Allah'ım daha demin yatırdım zaten. Tamam burada oğlum ne kadar pis bir banyon var ya. Banyonda örümcek var ya. Şu örümcek. Oğlum temizle lan şu banyonu. Neyse bir buğumuz gitsin, bir sıçsın. Bekleyelim. Ulan lan ne ara sıçtı. Neyse.
Böyle saçma sapan değişik bir oyun arkadaşlar. Ana menüye nasıl dönüyorum? He, o şey ana menüymüş. Tamam, anladım. Burada işte şu konfetili yer ne işe yarıyor? Aa arkadaşlar çark çeviriyorum. Evet, size beraber çeviriyorum. Çevirdim. Allah'ım Allah'ım adeta çark çeviriyorum. Allah'ım Allah'ım 9 elmas kazandım. Çok mutluyum şu an. Tamam, çıkmak istiyorum. Tamam, çıkmak istiyorum. Heh. Ay ben hiç çıkamayacağım zannettim. Böyle işte değişik bir oyun arkadaşlar. Şu örümceğe tıklayınca ne oluyor? Örümcekten kork. Geri zekalı, örümcekten korkuyorsan evinizi temizle o zaman. Eve bak, bok götürüyor. Her neyse. O ne değişik dans lan. Dur bir daha yapacağım. Evet, böyle değişik bir dansı var falan filan işte. Şurada bir de hazine haritası var. Ne bu? Böyle işte şey yapıyor. Al ek bunu işte. Al ektim mi? Falan filan işte ama çıktın. Ha bir de suluyor. Bir de sulayacağım mı onu? Ekiyorum ben mi sulayacağım bir de? Al sula hadi. Al şurayı da bak bak şurayı da sula. Al şurayı da sula. Ha. Oğlum her yeri sula lan. Şöyle bak bak şuraları da sula. Her yeri sula. Tamam. Büyüdü mü acaba? Al sula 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 tamam. Ne yapacağım ben daha? Neyi işaret ediyorsun bana? Aa. Ha şey sepetin içine atacağım. Allah'ım ben de ne kadar cahilim ya. Ne yapıyorum? Tamam. GDO'lu bir çiçek yaptık arkadaşlar daha demin. Neredeyse. Ya çıkmak istiyorum tamam, ben buradan çıkmak istiyorum. Lan oğlum çıkmak istiyorum tamam. Daha da mı sulayacağım? Ya Allah'ım ya Rabbim, oyun öğreticinin... Aa, daha demin patates yetiştirdik. Arkadaşlar daha demin GDO'lu patates yetiştirdik. Patates, evet, evimize geri dönebiliriz. Dön artık. Evet, böyle bir oyun arkadaşlar işte. Tipini sevdiğimin güzel boobası. Böyle değişik bir şey yani. Bu yani. Bir de arkadaşlar şimdi fark ettim. Bir de burada bir de kıyafet reyonu var galiba. Hadi canım. Allah'ım kıyafet. Oğlum bunun üstüne bir şey yok. Bunun üstüne başına bir şey alın. Al al. Ne demek benim param yok? Ben çok zengin biriyim. Al şunu al. Al. Al satın al. Lan giymedin oğlum. Heh. Oha lan güzel oldu. Dur papyon. Ne demek papyon takamıyorum? Aa bu ne? Motosiklet mi ne bu? Ya bu ne ya? Nasıl saçma bir şey bu? 8 tane lazımmış. 8 tane şeyim yok benim. Neyse. Arkadaşlar bubumuzu adeta çok güzel giydirdik. Çok güzel. Böyle işte değişik bir oyun yani, onu da öyle göstermek istedim. Her neyse oyundan çıkabiliriz şimdi. Her neyse arkadaşlar böyle saçma sapan falan oyunları boş verin siz. Biz şimdi ana olayımıza geçelim. Ben bunun için çok uğraştım. Bayağı bir yurt dışından falan filan geldi arkadaşlar bu. Gümrükte falan takıldı. Neymiş? Tehlikeli maddeymiş. Lan nere tehlikeli madde ya? Böyle değişik bir kutuda geldi. Açalım şöyle. Allah'ım böyle kutu açılımı yapınca kendimi teknoloji kanalı gibi hissediyorum her defasında. Heh. Bu tür şeyler açtığınızda önce bir kokusunu koklamanız lazım. Bak yurt dışı kokuyor bak bak.
Lan damlatıyor bu. Ya oğlum ya. Sızmış bu, damlamış. Ya oğlum ya, iksirin yarısı dökülmüş. Ya böyle bir güvenlik olamaz ya. Ben buna para ödüyorum kardeşim ya. Arkadaşlar bakın, böyle bir şey sipariş ettiğinizde sipariş edene ya da kargoculara söyleyin yani. Allah'ını seversen bak, böyle bir şey yolluyorsun. Sıfır güvenlik ya. Her neyse arkadaşlar, yarısı birazcık dökülmüş. Şunun yazısı da kaymış gibi, neyse. Şöyle değişik bir tane iksir geldi, bakın göstereyim. Bak, bak gör, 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 bak bak gör, gördün mü? Üstünde arkadaşlar booba, booba Position yazıyor. Yani booba iksiri. Yani Position iksir demek. Her gün yeni bir İngilizce. Her neyse arkadaşlar, böyle değişik şık bir şey de yapmışlar. Güzel olmuş. Herhalde booba beyaz tenli olduğu için mi? Bu da onun rengi de beyaz. Yani inşallah, umarım bunu booba'nın şeyinden yapmıyorlardır. İnşallah. Ne demiştim? Böyle bir şey sipariş edince her zaman kokusuna bakmanız lazım. Bir koklayın. Güzel. Güzel kokuyor. Evet, şimdi tıpasını açıyorum. Bunu da koklayın. Güzel. Evet arkadaşlar, işte bayağı güzel kokmuyor. Evet, güzel kokmuyor. Biraz değişik kokuyor. Biraz kokusuna iğrenmedim değil. Biraz midem bulandı. Böyle midem kalktı. Şimdi asıl sıkıntı şu. Ben bunu içersem başıma bir musibet gelir mi? Artık ben bir olay yaşamaktan, bir şey yaşamaktan sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Ve her olayı şurada yaşıyoruz. Yani olayın gelip bitti. Nokta gene burası oluyor. O yüzden Hüseyin olsaydı Hüseyin'i içirirdim ben ya. Hüseyin de yok ki şimdi. Lan bundan sonra ya Hero ya Mero lan. İçiyorum arkadaşlar. İçiyorum, tamam mı? Ondan geriye sayacağım, içeceğim bak. 10, 9, 8, 7, 6. Aman dik kafaya. Bu ne kadar iğrenç bir şey ya. Bu ne ya? Ben hayatımda böyle iğrenç bir şey içmedim ya. Oğlum neyden yaptınız bunu ya? Bu ne ya? Ha bana bir şeyler oluyor. Ha bana bir şeyler oluyor. Bir anda şivem Karadeniz'e kaçtı. Nasıl oldu ben de anlamadım. Ha bana bir şeyler oluyor. Aa, oh, aa, Allah, booba mı oluyorum, ne oluyorum ben? Ab, çok kötü. Sanki şu an var ya, midemde böyle şey, organlar böyle şey dans ediyor böyle. Böyle oynuyorlar sanki. Aa, şöyle. Oh, aa. Aa, o, o, Arkadaşlar ben çok kötüyüm. Ay, aa. Aa, ben, aa, uf. Lan oğlum ben, <coughs> lan.
Arkadaşlar <clears throat> ben 2 dakika tuvalete gidip geliyorum. <clears throat> Arkadaşlar şimdi tuvaletten geldim. Oh. Var ya iyi ki iksirin yarısı dökülmüş ya. Herhalde tamamını içsem ben meftaydım ya. Oh, arkadaşlar iksiri çıkarmaya çalıştım ama hala böyle bir sıkıntım var sanki. Böyle bir şey oluyor bir şey oluyor yani. Ne oluyor lan bana? Lan ne oluyor? Lan. Oğlum ne oluyor bana? Lan oğlum bak. Oğlum bak kendine gel. Oğlum bak. Aa ben hiç iyi değilim. Ben çok ben. Aa, ben. Aa. Kamera. Aa, kamera hala Oha, bütün gece boyunca kamera kayıt mı etti? Şarjı %1 falan kalmış. Aa. Arkadaşlar dün galiba ben bir şey içtim. Sonra bayıldım. Şu an sabah olmuş. Saat kaç abi? Oha, saat 12. Ben saat 12'ye kadar uyudum mu ya? Ya. Arkadaşlar hala başım çatlayacak gibi. Ben ne içtim? Ne içtiler bana ya? Bir daha var ya dip dipten iksir almayacağım abi. Böyle sakat böyle bir şey olamaz ya. Ah ah abi yine bana gene bir şeyler oluyor. Vallahi oluyor. Neyse arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım. Zaten yerde uyumuşum. Her tarafım tutulmuş. Allah'ım bir de soğuk geçirmişim. Ay çok kötüyüm. Ay her yeri çok kötü ya. Ben videoyu kapatayım arkadaşlar. Bir kendime geleyim. Bir daha yatayım. Bir duş alayım. Bir şey yapayım. Her neyse arkadaşlar böyle salak saçma sapan bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz gerizekalı videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıda like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize hoşçakalın. Bye bye.